O eriyen arkadaş yol parasını uzatmadı. Onun bir iki lirasını cebinden alırsanız.
Kaptan sen nereden gideceksin? Durağa mı vuracaksın, kestirmeden arkadan mı gideceksin? Arkadan git. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela bak bunlar denk geliyor ya. Çok sabırlısınız. Ben olsam var ya inen hepsini döverim biliyor musun? Hepsini döverim. Acımam, ağzını bunu dağıtırım. Arabanın muayenesini en son ne zaman yaptırdın? Geçen sene yaptırdın mı? Şşt, genç sen burada inmeyecek misin? Bak bak sen burada ineceksin. Senden bahsediyorum.
Yok yok abi, daha var ya. Daha var benim.
Yok lan sen A V M'ye gitmeyecek misin?
Evet.
Tamam burada ineceksin.
Kaptan sağda ineyim ya.
İn, aynen. Dur insin, çocuk insin.
Hadi hayırlı işler.
Sen de o boşluğa kay, yana kay, oraya yolcu otursun. Kay yana kay. Ha, aferin. Hadi abi parayı vermeyenler uzatsın. Sen uz verdin mi lan parayı? Şşş, verdin mi parayı? Sanmıyorum ama. Neyse. Sıkışalım. Yolcu gelecek. Sıkışalım abi. Hoş geldiniz. Böyle buyurun. Ne tarafa?
Sarıyer.
Tamam.
Kardeşim Sarıyer'e gitmiyor ki ya.
Kes lan.
Allah Allah.
Nerelisiniz?
İzmir.
Gerek yok. Gerek yok. Benim ikramım olsun.
Aa, olur mu canım öyle? Aa.
İkramım olsun benim. Ben geliyorum bir saniye.
Kaptan.
Kes. Sus lan. Ee, kaç yaşındasınız? Öğrenci misin?
Ay konuşamıyorum.
Ben öğrenciyim. Ben de öğrenciyim.
Ay şaka gibi.
Açık öğretim lise. Ya dersler falan zor ya. Fena değil yani.
Direksiyonu bıraktınız.
O sorun değil ya. Benim için şey değil.
Allah Allah.
Bir saniye ben bir şey yapayım, güzergaha sokayım da.
Estağfurullah.
İnecek var kaptan.
Sus lan.
Kaptan yavaş.
Kes lan. Atarım seni aşağı. İki saattir susmadın. İn lan aşağı. İn. İn aşağı. İnsene. Şerefsiz ya. Hiç yüz vermem ha böylelerine. Böyle ağzını bunu dağıtırdım da size dua etsin.
Hmm, aynen.
Şikayet edeceğim seni.
Sus lan. Kim? Saçmalama oğlum. Umrumda olmaz oğlum. Umrumda olmaz. Aga dur bak dinle bak. Dur bak anlatıyorum. Abi şimdi kızı gördüm tamam mı cepheden? Gördüm. Hacı yaklaşıyorum anlamıyor. Yaklaşıyorum anlamıyor oğlum. Ya hacı trip yapıyorum anlamıyor. En son böyle baktım iyice ters davrandım. Kız gelmez mi abi? Kız gelmez mi? Abi var ya bildiğin gibi değil ya. Bildiğin bildiğin gibi değil ya. Ya hacı minibüsteyim ya. Neyse ki oturdum. İlk geldi ben en köşeyi kaptım kanka ya. Hacı ya. Nedir ya? Nedir ya? Ha? Dalga geçiyorsun.
Ya saçmalama oğlum. Saçmalama oğlum. Salak mısın lan? Bekleyin oğlum, geliyorum. Geliyorum bekle. Kaptan.
Beyefendi.
Kaptan. Hatta şey yapacak mısın?
Biraz sessiz olabilir misiniz ya?
Geçecek misin hatta? Ha?
Biraz sessiz.
Tamam şey yap. E kaptan, hattan geçecek misin?
Geçeceğim.
Eyvallah. Geçecekmişiz kanka. Bekleyin, geliyorum oğlum, bekleyin. Bekleyin lan.